Otomatik şanzıman bir aracı nasıl kullanacağınızı, otomatik şanzıman araç kullanırken dikkat etmeniz gereken noktaları bu videoda size anlatmak istiyorum. Şimdi bu videoda anlatacağım bilgiler daha başlangıç seviyesindeki kullanıcılar içindir. Şimdi öncelikle arkadaşlar otomatik şanzıman aracın pedallarını inceleyelim. İki tane pedal vardır. Bir en sağdaki gaz pedalıdır. Ortadaki de frendir arkadaşlar. Otomatik şanzıman araçlarımızı sağ ayağımızla kontrol ederiz arkadaşlar. Kesinlikle sol ayağımızı otomatik şanzıman araçlarda kullanmamalıyız. Bu bize trafikte çok büyük sıkıntıya düşürür. Sadece sağ ayağımızı gaz ve freni kullanmak için bu şekilde ikisi arasında seçim yaparak kullanırız. Bunu anlattıktan sonra şimdi otomatik şanzıman araç nasıl çalıştırılır? Otomatik şanzımandaki harflerin anlamları, bu harfleri hangi durumlarda nasıl kullanmalıyız sırasıyla bunları size anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle aracımı stop ettiriyorum arkadaşlar. Stop ettirdim. Aracımı çalıştırmak istiyorum. Çalıştırmak istediğim zaman aracımı frene basılı tutuyorum. Bunu basılı tutmaya da bilirsiniz ama ben güvenlik amacıyla frene basılı tutarak aracımı çalıştırmayı tercih ediyorum. Daha sonrasında arkadaşlar aracın park modunda olduğuna emin olduktan sonra aracın kontak anahtarını çeviriyorum. Aracımı şu anda çalıştırdım arkadaşlar. Dikkat ederseniz aracım hemen şuradaki bilgi ekranına bakarsanız aracım park modunda. Şimdi park modunda olduğu zaman aracınız hareket etmez. Şimdi ben öncelikle size şuna dikkat edeyim. Şurada ayakla basma işareti var. Ayağımı frenden kaldırdığım zaman dikkat edin arkadaşlar. Oradaki ışık yanacak. Bu ışık bize şunu anlatıyor. Frene basarak aracın diğer modlarına aracı geçirebilirsiniz. Frene basmadan aracı R, N, D ve M modlarına alamazsınız arkadaşlar. Şimdi frene basıyorum. Frene bastığım zaman ışık sönecektir ve aracımı diğer modlara artık geçirebilirim. Şimdi ben buradaki kelimelerin anlamlarını size söyleyeyim. P arkadaşlar park modudur. Aracımızı çalıştıracağımız zaman ya da stop edeceğimiz zaman aracımızı park moduna almalıyız. R geri vitestir arkadaşlar. Aracımızı R'ye aldığımız zaman aracımızı geri geri manevra yaptırırız. N aracın boşta kullanmaktır arkadaşlar. Aracı boşa almaktır. Özellikle kırmızı ışıkta giderken aracımızı N pozisyonuna alırız ki şanzımandan yükü ve stresi almak için. D drive yani sürüş modudur. İleriye doğru hareket ettirmek istediğimiz zaman aracımızı D moduna alırız. M manuel kullanımdır arkadaşlar. Benim aracım arkadaşlar Opel'in kendine has bir şanzıman türüdür. Manuel kullanıma izin veriyor. Yine birçok araçta manuel kullanıma imkan veren şanzımanlar bulunmaktadır. Benim aracım da buna izin verdiği için M'ye aldığım zaman hemen şu vites kutusunun üzerinden artı ve eksi ile aracı manuel kullanabilirim. Artı ile vitesi artırabilirim. 1'den 2'ye atmak için buna basıyorum. Veya 2'den 1'e düşürmek için eksiye basarak manuel kullanabilirim. Şimdi ben öncelikle otomatik şanzıman aracı ileriye doğru nasıl hareket ettireceğimizi size göstereyim. Yani ileriye doğru aracımızı hareket ettirmek istiyorsak arkadaşlar öncelikle aracımızı Drive yani D moduna almalıyız. D moduna almak için burada mandal var. Mandala bastım arkadaşlar. D moduna aracımı aldım. Aracın el frenini indiriyorum arkadaşlar. Dikkat edin, aracım frende şu anda basılı. Frenden ayağımı kaldırdığım an araç düz yolda hafiften ileriye doğru hareket edecektir. Hemen en sağdaki gaza bastığım zaman da araç hızlanmaya başlayacaktır. Şimdi aracımı frenden kaldırdım. Dikkat edin, aracım ileriye doğru hareket ediyor arkadaşlar. Gaza bastığım zaman, yani şuradaki gaza bastığım zaman aracım daha da hızlanacaktır. Otomatik vites aracı kullanmak bu derece basittir arkadaşlar. Yani aracı hareket ettirmek, kaldırmak çok kolaydır. Önemli olan iyi bir direksiyon hakimiyetine sahip olmaktır. Şimdi aracımı geri geri kullanmak istiyorsam arkadaşlar, bakın ileriye doğru D moduyla gittim. Geri geri kullanmak istiyorsam aracımı bu sefer R'ye alıyorum. Dikkat edin, aracın freninde basılı. Ayağımı frenden kaldırdığım zaman aracım yavaş yavaş geriye doğru gidecektir. Daha da hızlanmasını istiyorsam en sağdaki gaz pedalına basmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi frenden kaldırdım ayağımı, hafiften gaza basıyorum arkadaşlar. Dikkat edin, aracım geriye doğru hafif hafif gidiyor. Geriye doğru da bu şekilde manevra yapabilirsiniz. Yine seyir halinde giderken arkadaşlar kırmızı ışığa yaklaştığınız zaman, kırmızı ışıkta beklerken bu sefer aracınızı arzu ederseniz N pozisyonuna alabilirsin. Yani neydi? Aracı boşa almaktı. Şanzımandaki yükü almak için aracı N moduna alabilirsiniz. Arzu ederseniz arkadaşlar aracı manuelde kullanabilirsiniz. Manuel kullanmak için kolu çektiğimiz zaman M harfine ekranda dikkat edin M1 yazar. Yani aracı manuel moda aldık. Hemen buradaki artı tuşuna basıyorum. M2 oldu. Bir daha bastım, M3 oldu. Yani şu anda benim aracım 3. vitese kadar aracı kaldırmama izin veriyor arkadaşlar. Eksiye basarak da vitesi küçültebilirim. M1'e kadar düşürdüm. Yani bunda da aracı arkadaşlar manuel olarak el frenini gaza basarak gidiyorum arkadaşlar. Şu an birinci viteste gidiyorum.
Artıya bastım. Aracımı 2'ye aldım. 2'de gidiyorum. Yani vitesi manuel olarak bu şekilde artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi benim size anlatacaklarım bunlardır arkadaşlar. Aracı stop etmek de şu şekildedir. Aracı P pozisyonuna alıyoruz. Burada mandal var. Mandala basarak arkadaşlar P pozisyonuna alıyoruz. Park pozisyonuna el frenini çekiyoruz. Daha sonrasında dikkat ederseniz ayağım frende basılı. Daha sonrasında aracımızı stop ettiriyorum arkadaşlar. Otomatik şanzıman aracın kullanımı bu denli basittir. Şimdi tekrar aracı çalıştırmak istediğimde ne yapıyorum? Tekrar gösteriyorum. Frene bastım. Aracımı çalıştırdım. Dikkat edin. Aracım çalıştı. Aracı şimdi buradan D moduna alıyorum. Drive sürüş moduna aldım. El frenini indirdim ve arkadaşlar şu anda aracıma dikkat edin. İleriye doğru gaza bastıkça hızlanarak şu anda kullanıyorum. Şu anda aracı sürüyorum. Otomatik şanzıman genel olarak kullanımı bu şekildedir arkadaşlar. Aracı kullanmak son derece keyiflidir. Araç sizin yerinize geçişleri yapar. Aracı stop ettirmezsiniz. Şöyle bir yol testi yaparak da bunu yolda da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hareket edelim biraz. Dikkat ederseniz gaza basarak istediğim şekilde aracı istediğim tonda hızlandırabiliyorum. Şimdi önümde şöyle bir ana yola çıkarak yolda biraz hızlanayım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz aracım drive modunda, yani sürüş modunda, otomatik sürüş modunda. Aracım şu anda drive modunda, yol testini yapıyoruz arkadaşlar. D modunda. Gaza bastığım zaman araç zaten bana drive D harfini görüyorsunuz arkadaşlar. Otomatik modda gidiyorum. Zaten buradaki bilgi ekranı bize hangi modda olduğumuzu gösteriyor. Gaza bastıkça otomatik olarak şanzıman vites geçişlerini araç kendisi ayarlıyor. Seyir halinde giderken isterseniz aracınızı manuelde kullanabilirsiniz. Manuel kullanmak için arkadaşlar aracımızı M moduna çekiyoruz. Bakın dikkat edin, M'ye aldım aracımı. Şimdi bilgi ekranına bir bakın arkadaşlar. Aracım 4. viteste gidiyor. Aracımı diyelim 3. vitese almak istiyorum. Hemen şuradaki eksi tuşuna bastım. Bakın aracımın vitesi küçüldü. Yani isterseniz artıya bastım. 4. vitesi aldım. Aracın motor sesine göre ve devrine göre bunu manuel olarak da ayarlayabilirsiniz. Ben bunu tam otomatik modda, yani D modunda kullanmak istiyorum. Bakın ekrana dikkat ederseniz bir bilgi ekranda D modunu görürsünüz. Şu anda aracım tam otomatik modda kullanımını sağlıyorum.
Eskiden otomatik araçlar pek tercih edilmiyordu. Çünkü aşırı yakıt tüketimi vardı. Ama şu an günümüzde otomatik araçlar manuel kullanımın çok çok ilerisinde bir yakıt tasarrufu sağlayan araçlardır. Bunu da özellikle size belirtmek isterim. Otomatik şanzımanlı araçlarla alakalı, sürüşüyle alakalı söyleyeceklerim bunlardır. Kanalımda otomatik şanzıman araçlarla alakalı, acemi, yeni başlayan sürücülerle alakalı birçok video bulunmakta. Videoları izlemenizi tavsiye ederim. Soru ve görüşlerinizi yorum bölümüne yazarsanız size en kısa sürede sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.